Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim tam tamına bir ailemiz var. Max ailesi. Nix ailesi. Şöyle babanın eli dolu maalesef ki. Bu eşyalarımızı alalım. Bu eşyaları arkadaşlar ben özel bir yerden aldığım için bu şekilde göstereyim size. Bir sürü eşya var bunun içinde. Böyle az olduğuna bakmayın. Bir sürü eşya üst üste binmiş. Ne bileyim bebek şeyleri, yatakları vesaire vesaire her şey var arkadaşlar. Hemen bunu koyuyorum. Nereye koyabilirim? Tamam, zaten anne ve babası giriyor. Hemen kardeşini de koyalım. Şimdi arkadaşlar bugün ablayla alışveriş yapacağız. İlk önce bu marketten başlıyoruz. Buradan başlayalım. Teknoloji mağazası. Ne alsak ne alsak ne alsak. İlk önce bir tane hemen şöyle bir tane sepet alalım. Hemen küçük kardeş için şöyle.
Deodorantı gördün mü?
Ondan sonra şöyle şeffaf telefon. Kızımız için şöyle tatlı bir şey. Şöyle bir şey. Ondan sonra bir tane şöyle bir de böyle anne gelin odası için. Bir de siyah bir şey veya pembe olsun. Pembe bir şey. Alalım. Burada bilgisayar alandan bu kadar aldık. Bu arada arkadaşlar benim kardeşim de bu oyunu oynuyor. Ve genelde etrafı dolaştığımızda genelde kardeşimin, yani genel aldık bomboş gördüğünüz taraflar kardeşim almış olabilir. Burada çiçek alanı, buradan bir şey almayacağım. Ama şunu alsam mı? Bunu alayım. Tamam, geçelim diğer tarafa. Bir de arkadaşlar şu kartı kullanıyorum ben genellikle. O yüzden bunu da alacağım. <coughs> Bir tane cüzdan aldığım için ona koyarım. Neyse tamam, şimdi ikinci kata çıkalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik ikinci katımıza. İlk önce ne taraftan başlasak? İlk önce bebek tarafından başlayalım. Bir de arkadaşlar ya bu şekilde bir tane kız mı alsak ya da erkek çocuğumuz mu olsun Nike ailesinde? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben abla, bir tane kız kardeşimiz var biliyorsunuz. Küçük kız kardeşim var. Acaba erkek bebek mi yapsam? Ya erkek bir kardeşim olsa, küçük erkek kardeşim olsa, yoksa bu bebeği mi alalım? Yoksa gidip erkek küçük bebek mi alalım? Sizce arkadaşlar hangisini alalım? Neyse şimdi şöyle bez alalım. Şu ay dolmuş arkadaşlar. Ayol bırak şunu. Çekilin size.
Hemen şuradan şöyle bir kutu buldum. Hemen alıyorum. İçine yerleştiriyorum. Sonra emzik falan alayım. Peçetelik alayım. Bakın peçetelik işe yarar. Şöyle. Şöyle. Bir tane şöyle bez alayım. Bir tane şöyle. Eğer ki erkek çocuğumuz olursa arkadaşlar erkek bebeğimize de ayrı bir alışveriş yapacağız. Yani erkek böyle küçük boydaki, yani şu boylardaki bakın. Şu boylardaki çocuk ama erkek çocuk olursa o yüzden ona da ayrı bir alışveriş yapacağız. Sonra hemen şunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Oyuncak alıyorum. Başka alacağım bir şey var mı? Tabii ki de bir biberon alıyorum. Şimdi bu kısma geçersek, bunları alsam mı ki? Alayım. Ama şuraya koymam gerekiyor. Tamam. Buralara koyduk. Bez almayacağım. Kıyafet almayacağım. Şöyle parfüm vesaire vesaire alalım. Sarı ve yeşil. Yok, yeşil almayacağım, vazgeçtim. Sarı ile pembe güzel. Hem kızın hem de erkek annenin, yani erkek babanın, erkek annenin dedim, ne alaka yani. Neyse mavi alalım. Pembe annenin, mavi de babanın. Hemen şuradan bir tane dondurma yapalım kendimize. Alamıyorum ya. Al bakayım. Tamam. Şunu alalım. Hemen bir tane yiyelim. Sonra da kıyafetlerimize geçelim. Kıyafet alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım bir de. Yani o yüzden bunu o tarafta mı doldu? Aa, tüm poşetlerimiz doldu resmen. Neyse. Poşetlerimizi hemen şunun içine aktarıyoruz.
Poşetleri şunun içine koyayım. Kutunun. Yani arkadaşlar birden bu bize geldiği için ne aldık? Babaya versem iyi oldu. Tamamdır. Şimdi kıyafetleri almada kalmıştık. Şöyle. Bunu almıştım. Başka alacağım, bunu alayım. Sonra bir tane de taç alayım. Bir de şunu mu alsam ki? Evet, bir de bunu alalım ama ya da yok, şapkayı almayacağım, bu şapkayı. Geri koyayım. Alacağım başka bir şey kalmadı. Yine gidelim. Gözlükçüden pembe bir gözlük alacağım. Çünkü kızımız gördüğünüz gibi gözlük kullanıyor. Başka alabileceğimiz yok. Tamam o zaman 3. katta zaten bir şey yok. Başka marketimize geçelim. Çak. Hadi bak. Şimdi arkadaşlar bu girdiğim yere herkes bilebildiği için o yüzden burası ev hus yazan, üstünde hus yazan yer. Yani söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir tane kutu alalım hızlıca kendimize. Hemen buna şöyle yastık vesaire vesaire alacağız. Bunu alacağım, bunu alacağım. Dondurmalıyı alalım mı ya? Çok tatlı oldu. Çok tatlı gözüküyor ama yok, almayacağım. Sonra bir de şu flamingoluyu alacağım. Şunu aldık şunu. Tamam, bu kadar yastık yeter arkadaşlar. 3 tane yastık aldım. Güzel yastıklar aldık valla. Bunu içeri koyalım. Sonra bir de bunu alıyorum arkadaşlar. Bunun içine bir şeyler falan koyabilirim. Yani mutfakta kullanırım. Ondan sonra şunu alıyorum. Alsam mı ki ya? Yok da almayacağım. Şunları açıyorum arkadaşlar. İçine azıcık bir şey kaldı. Mesela bu çok tatlı. Hemen bunu alıyorum. Aslında kafası ters olduğu için koyacağım vazgeçtim. Güzel gözüküyor, alalım. Güzel babanın odasına. Çünkü babaya benziyor, babamız. Babasına. Oo, pespembe. Çok tatlı.
Şuradaki açık olanlar kardeşiminkiler arkadaşlar. Ve burada gözü olmayan bir kedicik var. Hemen bunu da koyuyoruz içeriye. Bakın bunu böyle paket yapamıyoruz. Okey. Başka alabileceğimiz bir şey buradan bakıyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Paketimizi yaptırdık. Buraya koydurduk. İşte burada hemen aile fotoğrafı mı çeksem? Yok, aile fotoğrafı burada güzel çıkmıyor. Şöyle gizli yerler var arkadaşlar. Gizli yerleri açalım. Nerede şimdi bu? Hı. Şöyle tabaklarımız var. Şunu koyuyorum. Şu kadarını alıyorum. Şunu şuraya koyacağım. Aa, çok güzel. Hemen alıyorum. Bunu alacağım. Ve kapatacağım. Başka alacağımız bir şey çok tatlı gözüküyor. Hemen bunu alıyorum. Kiti yaptırıyorum. O kızımızın odasına, yani büyük kızımızın odasına aldık. Başka alabileceğimiz bir şey hemen bakıyorum. Ben bir donut set mı alsak? Yok, bunu alacağım. Siyah beyaz alacağım. Sonrasında tamamdır, yeter. Şimdi evimize gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Pom pom. Evet arkadaşlar, şimdi alınacakları alalım. Ben buraya hazırlamıştım aslında alınacakları. İlk önce bunu alalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunları doğrusu. Bunlar da konuluyor içine. Ama bunlar paket ediliyor mu? Ediliyormuş, tamam. Paket yapalım o zaman. Diğeri burada. Ay Allah'ım, sen oraya nasıl girdin? Aa, Glitter.
Lol bebek.
<laughs> Glitter daha yeni buldum. Şuraya da koyalım, bunu da koyalım. Bir paketin içine konulmayanları koyuyorum. Şunu hemen koyuyorum. Hemen bunu da.
Bunu da paketlettiriyoruz. Bunu da paketlettiriyoruz. Bunu da paketlettiriyoruz. Ay, bıcıcı bıcıcı. Çok tatlı kare. Yine kedimiz de var. Şu şekilde bir aile fotoğrafı var. Onu da hemen paketlettiriyoruz ve tamamdır. Şöyle aha da burada da var. Hemen bunları da alıyoruz. Kart alanı buldum. Sonra bir de bunu da alıyorum. Bu konulmuyor tabii ki. Hemen paket yapıyoruz. Tamamdır. Hemen pakette yaptık. Oh, bu mor kartımızı unutmuşuz. Onu da aldık. Wow, telefon var içeride. Hemen telefonu aldıktan sonra bunu da koyuyoruz. Onu da buldum mu alıyorum hemen. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birinci kattaki her şey tamam. Her şey tamam. İkinci kata çıkalım. Oy. Ay. Oy. Oy. Yuhuu. Bye. Evet, geldik. Evet, konfeti sesleri falan duyuluyor çünkü. Bakın burada ne var? Aa, çok güzel. Neyse hepsini kapatalım. Yeter bu kadar. Arkadaş müzik kapa. Aa, laptop çok güzelmiş. Aa, yesin varsa. Hemen aldık. Şöyle bir şey var. Şimdi alıyorum. Bakalım bunu alalım. Başka yok. Evet yok başka. Şöyle bir şey. Ya bu güzel, bak bu güzel kalsın bu. Üst süs taktık arkadaşlar. Burada hemen kıyafet seçiyorum. Bunu. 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 Ondan sonra başka var mı? Hemen alalım başka varsa. Bir bunu bir de. Annesi bunu çok istiyordu. Seviyor bunu. Seviyor onlardan Allah. Şimdi bunu koyulmuyor ya arkadaşlar. Bakın bunları üstüne koyarsak alıyoruz o zaman. <laughs> Ama bu da çan işte şey koyulmuyor. Bunu da elimizde tutacağız mecburen. Ya da şu kutuya koyacağız bakın. Şak. Tamam koyduk ona. Okey ona koyduk. Alınacak bir şey.
Şöyle bir şey varmış. Bakayım şuna. Baba için ay. Baba için uyumlu olmaz. Bir de baba böyle şeyler giyiyor arkadaşlar. Heh. Bunları koyayım. Şunlardan alacağım arkadaşlar. Mor olanlarından. Konulmadı. Konuldu mu? Anlamadım. Neyse, sarı olanını koymamıştık diğerini. Neyse bir şey olmaz. Şunu koyalım. Ruj alalım. Ruj. Şunu alalım. Ondan sonra ne koyalım, ne koyalım, ne alalım. Güzel açık renk arıyorum. Fondöten alacağım. Şöyle arkadan sesler gelebilir, kardeşim var. Heh, tamam, bunlar güzel değil. Siyah olanları nasılmış hemen ona bakalım. Aa, açılsın arkadaşım ya. Şey açıl. Şey, çıkmıyor arkadaşlar. Çıktı. Beyaz, siyah. Ha? Bunlar ne be? Ayol ten rengi yok muydu? Neyse fırça alalım. Ay. Konulmuyormuş arkadaşlar. Sabahtan beri buraya asılıyorlarmış. Neyse pompomun şeyi var. Şunu alalım. Heh. Tamamdır. Başka ruj olarak kahverengi de alıyorum. Şurada var mı bakalım. İyice bakalım özellikle. Alacak başka bir şeyimiz yok. Ve arkadaşlarım ve burada alışverişimiz bitti. Çünkü yani bu kadar da alışverişimiz. Daha fazlası olmasını istiyorsanız eğer ki arkadaşlar, durun bekleyin. Hemen şunların hepsini şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar bu tür Toca Boca videolar zaten artık Toca Nix oldu kanalımızın ismi. Daha böyle fazlalıkla Toca Boca videoları gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen abone, takipte kalmayı unutmayın. Daha güzel videolar, daha eğlenceli. Mesela hikaye videoları falan gelecek. Short videolar, hikayeler, ne bileyim her şey gelecek arkadaşlar. Tabi arada sırada Roblox videoları da göndereceğim. Roblox videosu göndermesem yazık olur ama yani. Ayıp olur. Neyse arkadaşlar. Bir de beni biliyorsunuz. Han Kanal abi ilk favori hesap açmıştım ama onu liseye çevirdim. Şimdi lise olarak devam ediyorum ona. Liseye fan hesap açmıştım. O yüzden arkadaşlar onu da takip etmeyi unutmayın. Belki onun da şeyine Lalisa VP benim hesabımı koyarım. Oradan da onu da abone olmayı unutmayın. Ondan da güzel videolar geliyor. Bu arada fazla video da gönderemiyorum. Çünkü hem hastayım hem okullar var. Çünkü arkadaşlar biz öğlen 1'de gidiyoruz. Akşam 7'de geliyoruz. Böyle bir şey var. Neyse arkadaşlar şimdi kapatmam gerek. Yani video bu kadardı. Çok tatlı bir video oldu. Alışverişimiz mükemmeldi. Çok güzel alışveriş yaptık. İnşallah bu videolarımızın bir sürü like alırız. Bir sürü şeylere devam ederiz arkadaşlar. Hadi bye.